Canlarım selam. Ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Bilgi sarmal çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen sahnemizi değiştirdik. Geometrik dizi testindeyiz. Aşağıdakilerden hangisi bir geometrik dizinin genel terimi olabilir? Geometrik diziler üstel fonksiyonlara benzer. Yani şuradaki iki üzeri n gibi ya da üç üzeri n gibi ya da üç üzeri n çarpı beş gibi ya da dört üzeri n çarpı yedi gibi bir bölü iki üzeri n gibi ifadelerdir. Doğru cevap A şıkkı. Peki geçtik ikinci sorumuza. Yukarıdaki verilenlerden hangileri geometrik dizidir? Bu ifade bir geometrik dizidir. Bu ifade bir geometrik dizidir. Bu ifade bir geometrik dizi değildir. Farkındaysanız burası ne? sekiz çarpı iki üzeri eksi n, yani üstel fonksiyon. Burası yirmi bir çarpı üç üzeri n üstel fonksiyon ama bura değil. Geçtik. Hangisi? Tabii ki doğru cevabımız bir ve iki. Geçtik üçüncü sorumuza. A N geometrik dizisinde canlarım A yedinin A üçe bölümü R üzeri dörttür. Neden? A yedi dediğim ifade A üç çarpı R üzeri dört. Karşıya gönderdim. R üzeri dört iki. A on birin A yediye oranı da yine R üzeri dörttür. Neden? A on bir dediğim A yedi çarpı R üzeri dört. O zaman R üzeri dördü sormuş. Doğru cevap iki. Geçtim üçüncü soruma. A altı bölü A beş eşittir R'dir. A on dokuz bölü A on sekiz eşittir R'dir. Yani ortak çarpana eşittir. O zaman üç x artı bir neye eşit olacak? Tabii ki dört x eksi ikiye. Atarsam x buradan kaç geldi? üç. X yerine üç yazarsam dokuz artı birden on. R'si on sa A üç bölü A iki yine R'dir. O zaman cevap ondur. Geçtim beşinci soruma. A sekizin A yediye bölümü R'dir. R'si kaçmış? ikiymiş. Dizinin genel terimi A N'i sormuş. O da eşittir. A bir çarpı R üzeri n eksi bir. A biri üç. R'si kaç? iki. iki üzeri n eksi bir. üç çarpı iki üzeri n eksi bir doğru cevaptır. Altıncı sorumdayım. Terimleri geometrik bir dizinin ardışık beş terimi. Burası A bir, burası A iki, burası A üç, burası A dört, burası A beş. Ben şunu biliyorum. A bir ile A beşin çarpımı A iki ile A dördün çarpımı A üç ile A üçün çarpımına eşittir. Peki niye? Toplamları aynı olan sayıların çarpımları aynıdır geometrik dizide. O zaman burası x çarpı t eşittir y çarpı z eşittir iki çarpı iki dörttür. O zaman şurası dört, şurası dört, çarptın on altı geldi. Geçtim yedinci soruma. X altı y pozitif terimli bir aritmetik dizinin X Y altı pozitif terimli bir geometrik dizinin ardışık terimiymiş. O zaman arkadaşlar Ne yapacağız? X ile Y'nin toplamının yarısı eşittir altı. Bu aritmetik diziden geldi. Bununla bunun toplamının yarısı bu. O zaman x artı y eşittir kaç gelir buradan? on iki. Bir de güzel insanlar, bununla bunun çarpımının karekökü. Yani altı tane x'in karekökü eşittir y. altı x eşittir buradan y kare. O zaman arkadaşlar bir dikkat edelim. X yerine ne yazacağız o zaman? Y kare bölü altı yazdım. Y kare bölü altı artı y eşittir on iki mi? Evet. Y kare artı altı y eşittir yetmiş iki. Şimdi y kare artı altı y eksi yetmiş iki eşittir sıfır. Y, y, y. Peki bundan sonra ne yapacağız? Bakacağız. Çarpımları yetmiş iki olan sayılar yirmi dörde üç, on ikiye tabii ki altı. O zaman şurası artı on iki, şurası eksi altı olur. Y buradan kaç gelir? altı. Y kaç gelir? Eksi on iki. Ama pozitif terimli demiş. O zaman y kaç buradan? altı. E bura altı, bura altı ise x de altı. Niye? Çünkü oranları bir. Oranları bir. O zaman iki çarpı altı eksi canlarım ne gelecek tabii ki? Buradan baktığın zaman altı geldi mi? Geldi. Geçtik sekizinci sorumuza. Bir geometrik dizinin yedinci terimi on bir. Yani A yedi eşittir on bir. onuncu terimi kaçmış canlarım? seksen sekiz. Kimi soruyor? A beşi soruyor. İşlem yapacağız. Önce şuradan R'yi bulacağız. A on eşittir A yedi çarpı, güzel insanlar, R üzeri üçtür. seksen sekiz eşittir on bir çarpı R'nin küpü. R buradan kaç geldi? iki. Peki A yedi eşittir A beş çarpı R'nin karesi. Peki A yedi kaç? on bir. A beşi sormuş. R'nin karesi de dört. ikinin karesi dört. on bir bölü dört de cevap geldi. Geçtim dokuzuncu soruma. Şimdi burası altı, on bir, kırk iki. Şimdi oranı hangisidir? Güzel insanlar bakın. Burada ne yapacağız? Şurası bir kez otuz yedi. kırk iki. on bir daha ne yapar? elli üç. altı daha ne yapar? elli dokuz. otuz yediden elli dokuz çıkartırsan o zaman A yirmi ikidir. Olay bu kadar basittir. İstersen en küçüğüne benzetirsin, oradan da bulursun, fark etmez. Ben böyle yapıyorum. Şimdi geldim onuncu soruma. bir bölü iki logaritma iki tabanında x, logaritma yüz, logaritma x tabanında x artı y. Geometrik dizinin ardışık terimleri. Burası iki mi? Evet. Bakın şimdi. Burada A bir var. Burada A iki var. Burada A üç var. Arkadaşlar A ikinin karesi eşittir A bir ile A üçün çarpımıdır. Önemli bir kısımdır. Birbirine eşit mesafede çünkü. Burası bir bölü iki. Burası iki. A ikinin karesi eşittir iki bölü ikiden bir. A iki eşittir ya bir ya da tabii ki ne gelecek? Eksi bir. Ama burası mecburen bir olacak. Çünkü eksi bir olma ihtimali Yok. Pozitif tam sayı dediği için. Peki o zaman logaritma iki tabanında x eşittir bir ise x buradan ne gelir? iki üzeri birden iki geldi. Peki canlarım bunların oranı farkındaysanız iki kat iki kat artıyor ya. O zaman şuranın cevabı dört. X tabanında yani iki tabanında iki artı y eşittir dört. Gönderdim. iki artı y eşittir on altı. Y buradan kaç geldi? on dört. Doğru cevap B şıkkı. Geçtim on bire. Terimleri geometrik bir dizinin ardışık üç terimi. O zaman burası A bir, burası A iki, burası A üç. O zaman ben ne diyeceğim? A ikinin karesi eşittir A bir çarpı A üçtür. O zaman sin yetmiş beş çarpı cos yetmiş beş eşittir x artı birin karesi. Güzel insanlar, buradan çıkan sonuç iki ile çarp ikiye böl. Neden? Şurası yarım açıya uğrasın diye. Burası ne olacak? Sinüs yüz elli bölü iki. Sinüs yüz elli neye eşit? bir bölü iki. Bir daha ikiye bölersem o zaman x artı birin karesi eşittir bir bölü dört. Karesi bir bölü dört olan sayı ya bir bölü ikidir ya da eksi bir bölü ikidir. X buradan ya eksi bir bölü iki, x buradan ya da eksi üç bölü iki. Hangisi var? Eksi bir bölü iki var. Geçtim on ikinci soruma. Bir geometrik dizinin ardışık beş teriminin çarpımı iki yüz kırk üç. Bu beş terimin ortancası kaçtır? Şimdi A bir, A iki, A üç, A dört, A beş. Bunların çarpımı iki yüz kırk üç. Arkadaşlar A bir ile A beşin çarpımı A üçün karesidir. A iki ile A dördün çarpımı A üçün karesidir. Bir de burada ne var? Tabii ki A üç var. Eşittir iki yüz kırk üç. A üçün kaçıncı kuvveti? beşinci kuvveti eşittir iki yüz kırk üç ise A üç buradan kaç gelir? üç. Zaten ortanca terimi sormuş üç. Geçtik on üçüncü sorumuza. Bir bütün terimleri pozitif ve ortak çarpanı R olan bir A N geometrik dizisi için böyle bir ilişki verilmiş. A sekiz kaçtır? Şimdi A yedi geometrik dizi ise A bir çarpı R üzeri altıdır. A beş A bir çarpı R üzeri dörttür. on iki A bir çarpı R üzeri ikidir. Bak şimdi A bir var gitti. A bir var gitti. A bir var gitti. R üzeri altı eşittir. R üzeri dört artı on iki tane R'nin karesi. R kareye bölersem burası ne olacak? R üzeri dört Burası R kare artı on iki geldi mi? Geldi. R üzeri dört eksi R kare eksi on iki eşittir sıfır. R kareye R kare dedim. Eksi dörde üç dedim. Ne yaptık? Çarpanlarını ayırdık. Buradan R kare eşittir dört gelir. R bir iki olur. R bir de eksi iki olur. Ama bütün terimler pozitifse R'nin eksi iki gelme ihtimali yoktur. O zaman R'si iki ise A sekizi sormuş. Hemen A biri bir bulalım. bir bölü iki artı iki yani dört, beş bölü iki. Şimdi A sekizi mi sormuş? A bir çarpı R üzeri yedi. Burası ne? beş bölü iki. R'si kaç? iki. ikinin yedinci kuvveti kaç? yüz yirmi sekiz. Bununla bu sadeleşti. altmış dört. beş ile çarparsan da cevap üç yüz yirmi. Olay budur. Geçtim on dört ve son soruma. Evet, geçtik on dördüncü sorumuza. A ve B birer pozitif tam sayı olmak üzere aşağıda üzerinde altı A B yirmi yedi sayıları yazan dört kart gösterilmiştir. Kartlar şekildeki gibi soldan sağa dizildiğinde üzerinde yazan sayılardan ilk üçü bir aritmetik dizinin, son üçü de bir geometrik dizinin ardışık üç terimi oluyor. Buna göre A çarpı B kaçtır? Şimdi burası altı. Burası altı artı D. Burası altı artı iki D. Şimdi dikkat edin, bu sefer ne var? Burada yirmi yedi oranı var. Buradan çıkan sonuç şu. altı artı iki D'nin altı artı D'ye oranı eşittir yirmi yedinin kaçı oranı? Tabii ki altı artı iki D'ye oranına eşit. Buradan ne geldi? iki D artı altının karesi eşittir yirmi yedi çarpı altı artı D'dir. Şimdi burada ne yapacağız? Düzenleme yapacağız. Açarsak burası dört tane D kare oldu. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı yirmi dört D artı otuz altı eşittir. altı kere yedi kırk iki elde var dört. altı kere iki on iki. dört de elde yüz altmış iki artı yirmi yedi D. dört tane D kare eksi üç D artı değil eksi e, altı geldi. Burada kaldı on beş, yüz yirmi altı eşittir sıfır. dört D'ye D yazdık mı? Yazdık. Buradan canlarım ne gelecek? Bakalım yirmi bire altı desek. altı kere dört yirmi dört. Evet, yirmi bir geldi mi? Geldi. Ama hangisi eksi olacak? Tabii ki şurası eksi. D buradan altı gelir. D buradan eksi yirmi bir bölü dört gelir. E bütün şeyler pozitif tam sayıysa o zaman D dediğin ifade altıdır. Bura altı. O zaman burası kaç geldi? on iki. Burası kaç geldi? yirmi dört. Var mı bir sıkıntı? Bak tekrar söylüyorum. D'si altı. O zaman bura on iki olur. Burası on sekiz olur. Hemen şurayı bir silelim. on sekiz yanlış yaptık. Hemen şöyle bir düzeltelim. on sekiz. Burası da yirmi yedi. A ile B'nin çarpımı da on iki ile on sekizin çarpımı.
on sekiz çarpı on iki de ne yapar? iki kere sekiz on altı elde var. bir, iki kere bir iki, otuz altı. Burası da on sekiz. Toplarsam yirmi bir, iki yüz on altı geldi. Ve testimiz burada böylelikle bitti güzel insanlar. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.